Akşener bugün Manisa'ya geliyor biliyorsunuz ki. Fikrinizi, düşüncenizi merak ediyorum.
Zevkle dinlemeye gidiyoruz şimdi.
Öyle mi?
Sonra oluşacak fikrimiz.
Sizin peki?
Ben de dinlemeye gidiyorum ya, şu an bir fikrim yok.
Peki, teşekkür ederim.
Bir oyumuz Meral'e, bir oyumuz Sinan Oğan'a.
Sinan Oğan'a.
Evet.
Yani nasıl oluyor? Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor ama.
Bizim düşüncemiz bu.
Ben AK Partiliyim ya. Hiç sormana gerek yok.
Her şey çok güzel olacak diyorum.
<laughs> Peki efendim.
Ha, Meral Akşener'i desteklemeye geliyorum.
Öyle mi?
Evet. Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Gayet iyi, memnunuz. Onu ziyarete geldik.
Nereden geldiniz efendim?
Muradiye'den geldik.
Muradiye'den geldiniz.
Evet.
Şu an için şuna vereceğim, buna vereceğim diye bir şey söyleyemem. Yani kararsız olduğum için.
Akşener bugün Manisa geliyor efendim. Onu soruyorum aslında da.
Aynen. Hayırlısı olsun, gelsin gitsin. Sıkıntı yok benim için.
Meral Akşener ayağına sıktı. Masadan kalktığı zaman.
Evet.
Ağzına kuş tutsa Manisa'da.
Bir tane mi? Bir vekili yani diyorsun.
Ayağına sıktı. Ümitle başladı ama ayağına sıktı.
Öbürsünler gitsin artık. Biz bunları destekliyoruz. Canı gönülden gelsinler istiyoruz. Bir değişim olsun Türkiye'de. Artık güzellikler olsun ya. Şu memleket ikiye bölündü.
Ya şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Bizim için önemli olan terör ve PKK ile ayrı olan Türkiye'de bulunan her türlü partiye veririz. Yeter ki terörle PKK ile arası olmasın. Bizim kırmızı çizgimiz bu. Onun haricinde her şey olur. Zamanla her şey düzelir. Ama o düzelmez. Yani vatan bizim kırmızı çizgimiz. Bundan mesafe koyan herkese veririz. Onu demek isteyeyim. Sen oradan öyle anla yani.
Gayet mutluyuz. Mamimize merakla bekliyoruz. Heyecanla geldim. Bakalım göreceğiz. Burada görmek, evet, o da bayağı geldi. Tekrar geliyor. Çok mutluyuz yani. Sevinçliyiz.
Bakın, Türkiye'de bir tek adam yönetimi var. 20 senedir. Bu 20 sene Türkiye'nin en kötü dönemi. Ben 76 yaşındayım. Demokrat Parti dönemini de biliyorum. Tarihin en kötü dönemi diyorduk ama bunlar onları daha geçti. Şimdi daha kötü bir dönemdeyiz. Bu rejimin, sistem diyorlar ama sistem değil, bu bir rejim. Bunu yıkmak yerine yeniden demokrasi rejimini getirmek lazım.
Meral Akşener'in Manisa'ya gelmesinin fikrinizi merak ediyorum.
Memnunum.
Memnunsunuz.
Tabii.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Hacıraban'da.
Efendim?
Hacıraban'da.
Hacıraban'da çok güzel abi. Siz?
Aynı abi, aynı.
Aynı yerden mutlusunuz yani.
Tabii.
Efendim teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Önce Kemal Kılıçdaroğlu için de bir şiir bestelemiştim. Bir türlü nasip olup söyleyemedim.
Şiir mi beslediniz efendim? Buyurun söyleyin. Buradan yayınlayalım. Buyurun.
Ama çok heyecanlıyım. Sizi görünce eşim yanında yok diye şey, hep onun şeyinde.
Buyurun efendim, siz söyleyin.
Söyleyeyim mi gerçekten?
Lütfen, lütfen buyurun.
Kemal Kemal bizim Kemal, Kemal Kemal yiğit Kemal, sen seni görsene Kemal. Ağlıyorsun niçin niçin, adalet elde gittiği için. Söylüyorsun niçin niçin, demokrasi yerle bir olduğu için böyle değil. Al kalemini çık şu kürsüye, dök beynindeki vaatleri beyaz sayfaya. Kemal Kemal bizim Kemal, Kemal Kemal yiğit Kemal, ellerinden öperim Bay Kemal.
Çok güzelmiş efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.